Arkadaşlar, bir önceki bölüm yanlışlıkla videoyu kapattım. Yani bu ikinci bölüm değil, birinci bölümün devamı olması gerekiyor. Yani bu ikinci bölüm değil. Birinci bölümün devamı. Tamam mı? Tamam mı? Öyle. Ama bu niye oynayamıyorum? Bruh. Şimdi yapabiliyoruz. Ne? Sana o kadar döner de verecekler.
Zevkle.
Zevkle. Ben de seni zevkle pataklarım. Allah şunu. Aa, vermiyorum, vermiyorum. Allah. Mustafa gitme. Mustafa. Mustafa basma. Mustafa basayım. Mustafa gitme. Muçenime. Yok abi diyor. Vermiyorum, verdim. Verme istemiyorum ama.
Ne istersen. Hemen geliyorum. Tabii ki.
Sen hayırdır? Sen de orada para çalacaksın. Sen orada para çalacaksın. Biz de seni görmeyeceğiz. O ne güzel sana kardeşim. Kardeş. Al. Lan bana niye vermiyorsun? Geri zekalı. 1000 TL.
Artık geri kalanında günün bitmesini bekleyelim, hadi bakalım. Ya da yok ya, çalışalım. Çalışmak güzel. Boşu boşuna niye bekleyeceğiz Allah aşkına? Boşu boşuna beklemek yerine çalışalım, para alalım. Para olsun değil mi? Normal kazı, normal böyle durmuyor. Hele sen bana bir limonata getirebilin. Şimdi sesi çok bazen gıcığıma gidiyor, bazen hoşuma gidiyor. Dü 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 dü. Sen bitti. Paralarımız. Oo. Dü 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 sesini duyacağım. Hele sen bana bir blink.
Anlaştık.
Anlaşmadım. Ve günümüz bitmiş bulunuyor. Dıt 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 dıt.
The day is over. El día ha terminado.
Hafini Vujiya kabu. Is vorbei. Bla. Hemen alalım.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Aldık. Dı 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 dı.
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Hadi bakalım. Bu videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Bay bay. Bu kanala kesinlikle abone olmalısın.